İkinci Dünya Savaşı'nda Alman orduları Türkiye'nin Balkan sınırlarına kadar dayanmışlardı. Filistin'e kaçmayı planlayan Romanyalı zenginlerden oluşan büyük bir Yahudi grubu Struma isimli gemiyi kiraladılar. Kiraladıkları bu geminin basında çıkan resimlerinde lüks bir geminin fotoğrafı kullanılmıştı. Bu sayede gemiyi kiraya veren acente Yahudileri kandırarak yolcu başına bin dolar almıştı. Ancak Struma, Balkan Savaşları'nda görevlendirilmiş bin sekiz yüz otuz model Panama bandıralı bir Bulgar kömür gemisiydi. Savaş sonrasında da hayvan nakliyesinde kullanılmıştı. Acente tarafından gemideki ahırlar üstünkörü kameralara dönüştürülerek yüz elli kişilik yolcu kapasitesi oluşturuldu. Ayrıca koca gemide sadece bir tuvalet vardı. Yahudiler gemiyi görünce kiraladıkları geminin bu olmadığını söyleyerek bu duruma itiraz ettilerse de gemiye binmekten başka çareleri yoktu. Acente kandırıldıklarını anlayan Yahudileri sakinleştirmek için kendilerini götürecek geminin güvenlik amacıyla açık denizde beklediğini söylemişti. Ama bu koca bir yalandı. Ahırdan bozma yüz elli kişilik ve tek tuvaleti olan Struma gemisi yaklaşık yedi yüz altmış dokuz yolcu ve on mürettebatla on iki Aralık bin dokuz yüz kırk birde Romanya'nın Köstence Limanı'ndan yola çıktı. Struma'nın hurda motoru daha İstanbul'a ulaşamadan çatladı. Yakından geçen bir geminin mürettebatı Yahudilerden aldıkları ziynet eşyaları karşılığında geminin motorunu onardılar. Ancak gemi ikinci bir motor arızası sebebiyle on beş Aralık'ta İstanbul'da Sarayburnu açıklarında demir atmak zorunda kaldı. Almanya'nın İstanbul Başkonsolosu ise gemide salgın hastalık olduğu ihbarında bulundu. Ayrıca Almanya tarafından yolcuların karaya çıkarılmaması için İnönü hükümetine baskı yapıldı. O dönemde Filistin'e Yahudi göçünü kısıtlayan Britanya'da geminin yola devam etmesine engel oluyordu. Almanya ile müttefik olan Romanya'da gemiyi geri kabul etmeyeceğini duyurdu. dokuz hafta boyunca kıyıda demirli vaziyette bekleyen gemiye Kızılay ve İstanbul'daki Yahudi toplumu tarafından yardım malzemeleri ulaştırıldı. Gemide bulunan Filistin vizesi geçmiş birkaç yolcu Britanya'nın onayıyla, Martin Segal ve ailesi de Amerika'nın ricası üzerine Vehbi Koç'un aracılığıyla Türk hükümeti nezdindeki girişimleriyle gemiden indirildi. Segal, Standard Oil Company of New York isimli bir Amerikalı petrol şirketinin Romanya müdürüydü. Vehbi Koç da aynı şirketin Türkiye temsilcisiydi. Vehbi Koç, Segal ailesi için Faik Öztrak ve İstanbul Emniyet Müdürü İhsan Sabri Çağlayangil ile bir dizi görüşme yapmıştı. Struma'nın arızalı olan motoru da tamir için söküldü. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk ikide Türk hükümeti motoru halen çalışmayan gemiyi Karadeniz'de Şile açıklarına çektirdi.
Gemiden inmek isteyen Yahudiler çarşaflara "Yaşasın Türkiye" yazmaları ve Türkiye lehine tezahürat etmeleri de sonlarını değiştirmedi. Gece boyunca sürüklenen gemi yirmi dört Şubat sabahı büyük bir patlamanın ardından battı. Yaklaşık yedi yüz elliden fazla kişi öldü. bin dokuz yüz altmışlarda Sovyet arşivlerinden çıkan belgeler ışığında Struma'nın Sovyet denizaltısı tarafından torpido ile vurularak batırıldığı anlaşıldı. Aynı denizaltı yirmi üç Şubat akşamı Türkiye'ye ait kargo gemisi Çankaya'yı da batırmıştı. Sovyet denizaltısı Nazi Almanyası'na malzeme akışını önlemek amacıyla Karadeniz'de tarafsız ve düşman gemilerini batırması yönündeki gizli talimatı yerine getiriyordu. Yahudilerin Filistin'e gitmesini engelleyen ve bu katliamdan sorumlu tutulan dönemin Britanya Orta Doğu sorumlusu İngiliz Lord Moyne, Mısır'da gerçekleştirilen bir suikastle altı Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte öldürüldü. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.